Merhaba herkese. Bugün on üç Şubat iki bin yirmi dört sabah ve bu güzel sabahın başlangıcı ile sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Yağmur. MEXC Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü kripto raporunda yine gündemde önemli ve dikkat çekici konularımız mevcut. Öncelikle sizlerle birlikte bir piyasaları değerlendiriyor olacağız. Daha sonrasında kripto dünyasındaki en sıcak haberleri aktarıp en son teknik analiz kısmına geçiyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle MEXC ekranlarımıza, piyasa ekranlarımıza baktığımızda son özellikle mevcut fiyat değişim oranlarına baktığımızda dün gelen yükselişle birlikte yeşil bir güne devam ediyoruz diyebiliriz. Bitcoin fiyatının kırk dokuz bin sekiz yüz doksan dört dolar seviyesine fiyatlandığını, Ethereum tarafına baktığımızda ise güçlü görünümü koruyarak burada iki bin altı yüz kırk yedi dolar seviyesine yüzde üç virgül kırk yedi değer kazandığını, M X tarafında ise iki nokta seksen dolar seviyesine talep bölgesi üzerinde fiyatlanarak alıcı bulduğunu ifade edebiliriz. Diğer taraftan terminal ekranlarımıza geçecek olursak, her ne kadar burada, e, Bitcoin tarafında bir geri çekilme oluşsa da altcoin'lerin, yani alıcıların devrede olduğunu ve altcoin'lerin geneline baktığımızda da ufak da olsa bir hareketlenmeler, e, oluştuğunu görebiliyoruz ve gelelim diğer taraftan endeksler tarafına ve makro verilerle birlikte trend tahmini verilerine. Özellikle son yirmi dört saatlikteki verileri baz aldığımızda Bitcoin fiyatının yaklaşık bit-, psikolojik direnç olan elli bin dolar seviyesini kırması ile dün de ifade ettiğimiz gibi aslında yaklaşık, e, bu oranın geçen haftalarda yüzde altmış altı oranındaki değere sahip olan boğaların ayılar karşısında gücünü arttırdığını ve yaklaşık yüzde yetmiş beş oranında çıkararak önde olduğunu ifade edebiliriz ve gelelim endeksler tarafına. Endeksler tarafına her ne kadar dün negatif kapanış yapan Nasdaq ve altın tarafına baktığımızda ise bir düzeltme seyri ge-, gerçekleşse de oransal korelasyon ol-, olarak baktığımızda özellikle Bitcoin ile pozitif seyrini sürdürerek devam ettirdiğini, dolayısıyla risk iştahının burada pozitif olduğu, olduğunu ve bu durumla karşı karşıya kaldığımızı ifade edebiliriz. Ve bir diğer taraftan makro verileri sunduktan sonra özellikle ekonomik takvime geldiğimizde bu hafta ekonomik takvim, e, yatırımcıların odağında olacak diye ifade etmiştik ve bu odağında olma sürmeye devam ediyor. Bugün F E D faiz kararları üzerinde belirleyici bir veri olarak görülen tüketici fiyat endeksi açıklanıyor. Wall Street gıda ve enerji fiyatlarını içeren manşet TÜFE için yıllık yüzde iki virgül dokuzluk artış beklerken Aralık ayındaki yüzde üç virgül dörtlük manşet rakamdan kayda değer bir düşüş öngörülmekte. Fiyatların aylık bazda Aralık ayındaki artışa paralel olarak ise yüzde sıfır virgül iki artması bekleniyor. Makro tarafta hareketlilik ise sürüyor.
A B D Hazine Bakanlığı Ocak ayına ilişkin bütçe dengesi raporunu yayınladı. Buna göre bir Ekim iki bin yirmi üçte başlayan ve otuz Eylül iki bin yirmi dörtte sona erecek iki bin yirmi dört mali yılının dördüncü ayında federal hükümetin bütçe açığı yirmi iki milyar dolar olarak hesaplandı. Böylece A B D federal hükümetinin bütçe açığı geçen yılın aynı ayına kıyasla yüzde azaldı diyebiliriz. Makro tarafta hareketlilik sürmeye devam ediyor. F E D bankacılık krizi döneminde uygulamaya koyduğu fonlama programını uzatmama kararı da aldı. Fed'in denetiminden sorumlu Başkan Yardımcısı Michel Barr, Merkez Bankası'nın geçen yıl bölgesel bankacılık krizi sırasında başlattığı acil kredi programını uzatma ihtimalinin düşük olduğunu da sinyalini verdi. Geçici programın süresi ise on bir Mart'ta dolacağı görülüyor. C M E verilerine göre ise Mart'ta beş virgül yirmi beş ve beş nokta elli aralığına düşüş ihtimali de yüzde altmış beş olarak kaydedildi diye ifade edebiliriz. Ve makro verileri özellikle ekonomik takvimi sunduktan sonra bu haftanın özellikle öne çıkan haberlerine geçecek olursak. Kripto para piyasaları hareketli bir yirmi dört saati geride bıraktı. Öne çıkan haberlerimiz ise şu şekilde. İlk haberimiz kurumsallar tarafından gelmekte. Avrupa'nın en büyük dijital fon şirketi CoinShares tarafından en son yayınlanan kripto raporu dikkat çeken veriler sundu. Rapora göre özellikle geçen hafta toplam bir virgül bir milyar dolar tutarında giriş bildirildi. Bitcoin'e bir milyar dolarlık giriş olurken onu on altı milyon dolar ile Ethereum ve altı milyar milyon dolar ile ise Cardano takip etti diyebiliriz. Tabi burada bu haberin ardından şu yorumu ifade edebiliriz ki şirketlerin aslında yönetimi altındaki rakamda iki bin yirmi ikinin başından bu yana görülen en yüksek seviyeye çıktı. Yapılan yatırımın yüzde doksan sekizi ise Bitcoin fonlarındaydı diye ifade etmemiz yerinde olacaktır. Cardano fonlarına son dönemde görülmemiş seviyede altı nokta bir milyon dolarlık yatırım gelmesi de dikkat çekti. Ayrıca kripto paralara yapılan toplam yatırımların tamamına yakınının da A B D'de olması dikkat çekiyor diye ufak bir ek bilgi geçtikten sonra diğer hemen vakit kaybetmeden sıradaki haberimize geçmek istiyorum. Evet, sıradaki haberimiz ise Solana tarafında bir gelişme mevcut. Solana'nın ilk kripto para telefonu olarak pazarladığı Saga Phone bir yıl içerisinde yirmi bin adet satışla ses getirmişti. bin dolardan satılan bu ilk telefonun sahiplerine ise yapılan BONK Airdrop dağıtımı ise talebi katlayarak stokları bitirmişti. Şimdi ise ikinci Solana telefonu bir aydan biraz fazla sürede yüz bin ön siparişe ulaştı. Fiyatı dört yüz elli dolar olan cihaza yönelik güçlü talebin ise yeni bir airdrop ihtimaliyle de beslendiği görülüyor diye ifade ettikten sonra Bir diğer başka haberimize geçecek olursak, evet, bir başka haberimiz ise Ethereum tarafından gelmekte. On-chain analiz firması Into the Block, Ethereum staking katılım oranında yüzde yirmi beşi aşarak yeni bir zirveye eriştiği bildirildi. Artan stake oranı Ethereum iki nokta sıfır ile anılan P O S mekanizmasına yönelik ilgi ve güvenin arttığını da işaret ediyor. Toplam arzı yüz yirmi milyon olan Ethereum'da otuz milyonun üzerinde stake Ethereum bulunması ağ güvenliğini de arttırıyor. Pozitif ağ verilerine paralel olarak Ethereum fiyatı geçtiğimiz yirmi dört saat içerisinde de yüzde beşin üzerinde artış kaydetti diye ifade ettikten sonra özellikle son haberimize geçecek olursak token kilitleri ile alakalı. Popüler altcoin projelerinde önemli kilit açılım etkinlikleri yaklaşıyor. Sandbox Sand on dört Şubat iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye saatiyle on dörtte arzının yüzde dokuz nokta on dokuzunu dolaşıma sokacak. Bir diğer güçlü proje ise ApeCoin'de yer alacak. on yedi Şubat iki bin yirmi dört saatiyle Türkiye saatiyle saat üçte arzının yüzde iki nokta altmış birini dolaşıma sokacak ve son günlerin popüler projelerinden Manta ise on sekiz Şubat iki bin yirmi dörtte Türkiye saatiyle on ikide arzının yüzde iki nokta altmış altısını dolaşıma sokacak diye ifade ettikten sonra biraz da haber kısmını yavaş yavaş sonlandırıp özellikle, e, altcoin'ler ve Bitcoin başta olmak üzere, e, biraz matematiksel ve teknik görünüm tarafına geçecek olursak. Evet, Bitcoin tarafına geldiğimizde dün özellikle, e, ivme kazanan Bitcoin tarafına yükselişini devam ettiren, özellikle önemli direnç bölgesi olarak ifade ettiğimiz kırk sekiz bin bölgesini aşarak psikolojik direnç olan elli bin direncine doğru yaklaştığını görebiliyoruz. Burada tabii trendin devam etmesi için önemli direnç bölgesi olan, psikolojik direnç olan elli bin üzerinde günlük kapanış yapması durumunda karşımıza çıkacak en önemli düzeltme seviyesi olan, yani önemli aslında düşüşün düzeltme bölgesi olan yükseliş olarak elli üç bin yedi yüz doksan bir bölgesi görünmekte. Bu bölgeden gelecek olan tepkiler önemli olacaktır. Ama şu anki yapı itibariyle direnç bölgesine ve psikolojik dirence doğru takılmış durumda. Olası bir geri çekilme durumunda ise en önemli majördeki destek alanı kırk beş bin ve kırk dört bin beş yüz otuz bölgesi olarak görünmekte. Aynı zamanda buradan bir regresyon kanalı da çizdiğimizde regresyon kanalında tepe noktasına, zirve noktasına da takılmış durumda olduğunu görebiliyoruz. Buradan olası bir geri çekilme durumunda da regresyonun hem orta bandı hem de talep bölgesi olan bölgeye doğru bir geri çekilme oluşabilir ki bunu da yatırımcıların göz ardı etmemesi gerektiğini belirttikten sonra hemen akabinde Ethereum tarafına geçmek istiyorum. Evet, Ethereum tarafına baktığımızda ise güçlü görünüm devam ediyor. Aynı Bitcoin tarafıyla paralel bir şekilde devam ederek. Burada da özellikle kanal içerisinde hareketine devam eden ve S R bölgesini kırarak yukarıya doğru ivmelenen bir Ethereum'la karşı karşıyayız. Burada da olası bir geri çekilme durumunda alıcıların toplanacağı ve tepki alacağı bölge olarak iki bin dört yüz seksen sekiz bölgesi olarak görünmekte. Olası bir geri çekilme durumunda iki bin dört yüz seksen sekiz bölgesi takip edilebilir. Aksi takdirde olumsuz senaryoda ise bu bölgenin altındaki kapanışlara dikkat etmek gerekecektir. Tabii ivmelenmesi ve talebin buradaki trendin devamı için de önemli direnç bölgesi daha önce denenmiş olan ve şu andaki direnç bölgesine takılan bölgenin de üzerinde günlük kapanış yapması durumunda üst direnç bölgesi iki bin sekiz yüz doksan sekiz bölgesinden bahsetmemiz mümkün olacaktır. Ama şu anki yapı itibariyle satıcıların, yani daha önce denenmiş olan ve buradan tepki alan satış bölgesine doğru yaklaşmış durumda ve takılmış durumda olduğunu görebiliyoruz Ethereum tarafında. Ve bir diğer taraftan borsamızın tokeni olan M X tarafına geçmek istiyorum. Evet, M X tarafına baktığımızda ise direnç bölgesinden tepki ile birlikte önemli talep bölgesine yaklaştığını fiyatın görebiliyoruz. Dün de ifade ettiğimiz gibi hareketli ortalamaların arasında e, hareketine devam eden yatay bantta hareketine devam eden M X tarafında ise talep bölgesinde alıcıların korunması önemli olacak. iki nokta altmış dokuz bölgesi olarak ifade etmiştik. iki nokta altmış dokuz majördeki destek bölgesi takip edilebilir. Burada trendin devamı için tekrardan bu bölgenin kırılımı ile birlikte, yani üç nokta sıfır bir ve üç nokta on iki üzerindeki kapanışlarla beraber de daha önce denenmiş satıcılar tarafından tepki alınan bölge olan direnç bölgesi, yani arz bölgesi olan üç nokta kırk iki bölgesi takip edilebilir. Bu bölgeden, e, bu bölgeye doğru bir ivme hareketi görebiliriz. Aksi takdirde olumsuz senaryoda iki nokta altmış üç bölgesi önemli olacaktır. Ve biraz da GameFi projelerinden I M X tarafına geçmek istiyorum. Evet, I M X tarafına geldiğimde günlük konjektürde baktığımızda özellikle I M X tarafında burada, e, yükselişinden sonra ivme kazanan e, satıcıların toplandığı alandan tekrardan tepki aldığını görebiliyoruz. Aynı zamanda düzeltme bölgesi ve kanalın da üst bölgesine denk gelmekte. iki nokta aslında burada doksan dört ve üç nokta sıfır beş baremi önemli olacak. Bu bölgenin üzerinde kalıcı olması durumunda kanalın üst bandı aynı zamanda satıcılı bölge olan düzeltme bölgesi üç nokta elli ikiye doğru bir yükseliş hareketi görebiliriz.
Tabii olası bir geri çekilme durumunu düşüneceğimiz gibi burada hem kanalın orta bandı hem de talep bölgesi olan iki nokta altmış bir bölgesi önemli olacaktır. iki nokta altmış bir bölgesine geri çekilmesiyle birlikte alıcıların buradan tepki alması kuvvetli olan bölgelerden bir tanesi olarak görünmekte. Bu bölgenin kaybı olmaması durumunda tekrardan ivmelenip yukarıdaki direnç bölgesi tekrardan denenebilir. Bunu da es geçmemek gerektiğini belirttikten sonra biraz da borsamızda devam eden Kickstarter etkinliklerine geçmek istiyorum. Evet, borsamıza devam eden Kickstarter etkinliklerine baktığımızda özellikle mevcut durumda burada da gördüğümüz gibi ilk karşımıza çıkan Trestle Protokol, ardından Raincoin ve Ape Doge için e, M X e, taahhüt süresinin devam ettiği görülüyor. Sizler de e, M X token taahhüt ederek bu tür fırsatlardan faydalanabilirsiniz diye ifade ettikten sonra yine bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna yaklaşmış bulunmaktayız. Sizler de MEXC Türkiye YouTube kanalını takip etmeniz ve bildirimleri açmanız bizleri son derece mutlu eder. Yarın kripto raporunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.